Birinci öğrenme alanı 2 numaralı değerlendirme testini birlikte çözeceğiz. Birinci soruda farklı ülkelerden çocukların TRT'nin 23 Nisan şenliklerinde buluştuğundan bahsediyor ve yüzlerce çocuk bir araya geliyor. Farklı kültürler birlikte burada buluşuyor. Dolayısıyla bu uygulamanın amacını sormuş. Tabii ki farklı kültürlerle etkileşim kurmak doğru cevabımız olacak. İkinci soru bir bilgi sorusu. Geleneksel Japon giysisi demiş. Sevgili çocuklar, A seçeneği olamaz çünkü şalvar Türk kültüründe yeri olan bir kıyafet. Cepken Türk kültüründe ve Kıbrıs kültüründe o gömleğin üzerine giyilen işlemeli yelek. Dolayısıyla Japon kültüründe yeri yok. Kandura bir Arap kıyafeti. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Kimono genelde bekar Japon kadınlarının özel günlerde tercih ettiği bir kıyafet. Hatta obi adı verilen bir de kuşağı var vücuda bağlanan. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan kimono olacak. Üçüncü soruda bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi küreselleşmenin bir sonucu olarak gösterilebilir diyor. Şurayı görmenizi istiyorum çocuklar. Farklı ülkeleri birbirine yakınlaştırmıştır. Demek ki farklı ülkeler ne yapacak? Farklı kültürler etkileşim içinde olacak. Bu da kültürel etkileşimin hızlanması olacak. Hatta bir devam ediyorum. Hızlı bir şekilde yayılıyor. Dünyanın daha küçük bir yer olduğu gibi bir algı ortaya çıkıyor. Çok güzel. Dolayısıyla burada dünya veya dünyanın farklı ülkeleri veya kültürleri etkileşim içinde oluyor. Doğru cevabımız Bursa olacak. Üçüncü soruda toplumsal birliği sağlamanın ve sürdürmenin en önemli unsurundan, yardımlaşmadan bahsediyor. Peki yardımlaşma ve dayanışma toplumsal barışa katkı sağlar, doğru. Birlik beraberliği güçlendirir, doğru. Yardımsever bireyler yetiştirir, çok doğru. Doğru cevabımız onun için Denizli olacak. Beşinci soruda Manisa'da düzenlenen ve 400 yıldır devam eden bir gelenekten, Mesir Macunu şenliklerinden bahsediyor. İşte metinde bahsedilen geleneğin günümüze kadar gelmesi değerli arkadaşlar neyin göstergesidir? Kültürel değerlerimizin yaşatıldığının, kültürel değerlerimize sahip çıkıldığının göstergesidir. Bu nedenle 5A olacak. 6. soruda doğru yanlış değerlendirmesi yapacağız.
Kültürel unsurlar zaman içinde değişime uğrayabilir. Çok doğru. Halk oyunlarımız ülke genelinde aynı özellikleri taşımaz sevgili çocuklar. Yanlış. Kültürel ögeler bölgeden bölgeye farklılık gösterir. Burası göstermez dediği için yanlış. İklim şartları, yeryüzü şekilleri ve ekonomik faaliyetler kültürel çeşitliliğe neden olabilmektedir. Doğru. O zaman doğru, yanlış, yanlış, doğru. Yani Bursa seçeneğine erişeceğiz. Yedinci soru bir tekalifi milliye sorusu. Yani milli mücadele dönemindeki o yardımlaşma, dayanışmanın, hatta bir fedakarlık öyküsünün anlattığı kısa bir metin var. Buradan hareketle Denizli'ye ulaşabiliriz. Çünkü tekalifi milliyede yardımlaşma var, dayanışma var. Yani fedakarlık öyküsünün yazılışı var. Doğru cevabımız Denizli olacak. Evet sevgili çocuklar, bu videoda da sizlerle birinci öğrenme alanımızın ikinci değerlendirme testini çözmüş olduk. Bir sonraki videoda çıkmış sınav soruları testini de çözerek birinci öğrenme alanını tamamlamış olacağız.